Bu sene 77. Verem Savaşı ve Eğitim ve Farkındalık Haftası. Daha önce propaganda idi ismi, şimdi farkındalık olarak değişti. Eğitim ve Farkındalık Haftası'nı kutluyoruz. Ocak ayının ilk pazarını izleyen hafta boyunca bu kutlama yapılıyor. Neden Verem Haftası kutlanıyor? Verem Haftası bu hastalık konusunda toplumu bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak, sağlık eğitimine katkıda bulunmak için yapılıyor. Bu gerçekten çok başarılıdır ülkemizde. 47 senesinden beri Türkiye'de bu yapılmaktadır ve Türkiye'de eğitimler, okullarda yarışmalar, resim yarışmaları, tiyatro gösterileri, şeyler, şiirler, eserler falan hazırlanır. Bu yolla çocukların da bu konuyu çok vakıf olduklarını, konuyu öğrendiklerini biliyoruz. Sonuçta bir toplumun tüberkülozu tanıması ve bilmesi sağlık bilinci açısından çok önemli. Çünkü herhangi bir şikayet olduğu zaman nereye gidecek, ne yapacak bunları da öğrenme şansı oluyor. Şimdi konumuz tüberküloz, yani verem. Bizim ülkemizde çok eskiden beri kullanılan bir isim. Türkiye Cumhuriyetlerinde büyük çoğunluğu verem kelimesini kullanıyor gerçekten. Dünyada hani zayıflatan, ince hastalık anlamında kullanılan kelimeler de var. Ama Latince adı da tüberküloz. Tüberküloz bulaşıcı bir hastalık. Fakat bulaşma değişik bir şekilde oluyor. Yani Covid'deki gibi, gripteki gibi böyle pat hastayla karşılaştınız, öksürdü hemen bulaşmıyor. Sizinle bir süre beraber olması lazım hastanın. Ne kadar bir süre? Mesela bir uçak yolculuğunda 8 saat kabul ediliyor. Ama günler süren işte hasta odasına giren hemşirede ya da hastaları uzun süre takip eden kişilerde, hastayla uzun süre aynı ortam paylaşan kişilerde olduğunu biliyoruz. Yani tüberküloz uzun sürelerde bulaşan, hava yoluyla bulaşan bir hastalık. Kişilerin ağzından çıkan partiküller, bunların özellikle küçük partikülleri, yani 1 mikron, 5 mikron boyutlarındaki çok küçük partiküller, bunlara damlacık çekirdeği diyoruz. Havada gezer. Bunları akciğerine çeken, inhale eden kişiler akciğerlerinde bir reaksiyon başlar ve vücut bunu tanır, bu mikrobu. Vücut mikrobu tanıdıktan sonra hastalık ya 1-2 yıl içinde gelişir ya da çok ileri bir tarihte gelişebilir. Mesela çocukken aldı, gençken aldı verem mikrobunu. Yaşlılıkta ya da herhangi bir vücut direncini düşürücü tedavi aldığı zaman hastalık ortaya çıkar. Tüberküloz hastalığı bu şekilde mikrop almaktan hastalık çıkması arasında geçen uzun süre nedeniyle biraz anlaşılması karmaşık gözüküyor ama gerçekte hani mikrop sağlıklı kişiye hasta kişiden bulaşıyor. Pekala, tüberküloz hastası ortaya çıktı. Bir kişi tüberküloz oldu. Ne olur? Nasıl anlarız bunu? Kişinin öksürüğü olur, balgam olur, terlemeler olur, iştahsızlığı olur, zayıflaması olur, halsizliği olur.
Ateş düşük düzeyde olduğu için daha çok gece terlemesi şeklinde fark eder. Gece atlet değiştirir. Uzun sürer, uzun sürede iştah kaybolur, kilo düşer. Uzun sürede oluştuğu için, yani aylar içinde oluştuğu için kişiler bunu başka sebebe de bağlayabilir. Ama 2 haftanın üzerinde öksürüğünüz varsa mutlaka doktora gidin. Gerçekten bugünlerde çok gündemde olan bir konuda gripal enfeksiyonlar, özellikle kış aylarında ortaya çıkan diğer mikrobik hastalıklar, onlar da öksürük yapabilir. Onlar da uzun sürebilir. Ama tüberkülozda buna ek olarak iştahsızlık, zayıflama, gece terlemesi, halsizlik gibi bulgularımız da var. Bu bulgulardan herhangi birisi varsa, sizi rahatsız ediyorsa beklemeden bir doktora başvurun. Kime başvuracağız? Bunun için göğüs hastalıkları uzmanları ilk başvuru kaynağı, ilk başvurulacak yer olarak kabul edebiliriz. Fakat burada mesela ekonomik durumunuz uygun değilse, hastaneye bir sosyal güvenceniz yoksa hastaneye gidecek, o zaman direkt olarak Verem Savaş Dispanserine gidebilirsiniz. Çünkü Verem Savaş Dispanserleri ücretsizdir. Sizin filminizi çeker, tetkiklerinizi yapar, klinik olarak değerlendirir, şikayetlerinizi kaydeder. Sonra da gerekirse balgamınıza bakarak verem mikrobu var mı yok mu bunu test edebilir. Bu tabii daha ayrıntılı tetkikler için de özellikle göğüs hastanesinin olduğu hastanelerde bu tetkikler yapılabilir. Şimdi hastalıktan şüphelendik, hastaneye gittik. Nasıl tanı konacak? Filmle hastalıktan şüpheleniriz. Filmde çünkü bariz bir takım değişiklikler olur akciğer filminde. Bu değişiklikleri gördüğümüz zaman balgam bakarız. Balgamda mikrop varsa bu veremdir. Balgamdaki mikrobu görmek için değişik testlerimiz var. Bu testleri yaparız. Mikrobu gördüğümüz zaman kesin teşhis koyarız. Bazen çok erken hastalık olur. Henüz mikrop çıkmamıştır. O zaman da bir pnömoni tedavisi verdikten sonra iyileşmediğini görürsek yine kuvvetle tüberkülozu düşünürüz. Tüberkülozu düşündük. Tüberküloz tanısını da koyduk. Kesin mikrop var. O zaman bu kişiyi tedavi alacağız. Tedavi ilaçlarla yapılıyor. Haplarımız var. Benim gibi 70 kilo üzerinde bir kişi de günde 10 hap. Kilo düşükse daha az miktarda hap günlük içiyoruz. Bu 6 aylık bir tedavi. Tedaviye başladıktan sonra günler içinde, haftalar içinde bulaşma bitiyor. Hasta düzelmeye başlıyor, kliniği toparlıyor. Fakat asıl problem bundan sonra başlıyor. Çünkü <laughs> 6 ay ilaç içeceğiz. 6 ay ilaç içmek çok zor bir iş gerçekten. Bunun için de biz Türkiye'de, dünyada da bu yapılıyor tabii. Hastalara ilacı içirebilmek için hastaya Ya başında dururuz her gün ilaç içerken, buna gözetimli tedavi diyoruz. Ya da hasta cep telefonundan bize bağlanır, tek tek ilaçları göstererek içer. Böylece ilaçlar içtiğinden emin oluruz. Bazı hastalarımız video çekip gönderiyor. Bugün 9 Ocak 2024, bugünkü ilaçlarımı içiyorum diyor, içiyor, size videoyu gönderiyor. Böylece her gün içtiğinden emin oluyoruz. Bu çok çok değerli bir şey. Çünkü 6 aylık düzenli bir tedaviyi sağlamak büyük bir başarı. Sonuçta bizim ülkemizdeki 10 bine yakın verem hastasının çok büyük kısmını büyük bir başarıyla Türkiye tedavi ediyor. Ve bu hastalardan tekrarlayan, yeniden hastalanan miktarı da son derece düşük. Dünya ortalamasının çok daha üstündeyiz, çok daha iyi konumdayız. Verem hastalığı tedavi olur, iyileşir ve genellikle tekrarlamaz, yani nüksetmez. Ama bazı hastalarda ilaç direnci olur. Bazı hastalarda işte ilaçları kullanırken ciddi yan etkiler çıkabilir. Nadirdir bu ama bu tip durumlarda çözmemiz lazım. İşte orada bizim hastanemiz devreye giriyor. Ankara'da Sanatoryum Eğitim Araştırma Hastanesi, İstanbul'da Süreyya Paşa Yedikule Hastaneleri, İzmir'de de Suat Seren 4 büyük hastane bu grup hastaların, problemli hastaların, dirençli hastaların tedavisini üstleniyor. Biz tedaviye başlarız, düzenleriz, Verem Savaş Dispanseri ile beraber tedaviyi yürütürüz. Burada tabii hastalar uzun sürelik bir hastalık olduğu için iş kaybı, hastaneye gidip gelme, şehir arası gidiş geliş, bunlar ekonomik yük oluşturuyor. Bu ekonomik yükü çözmek için Sağlık Bakanlığı çok başarılı bir işlem yaptı. Sosyal Yardımlaşma Bakanlığı ile birlikte ekonomik durumu iyi olmayan hastalara nakdi yardım yapmaya başladı. 2017'den beri hastalara nakdi yardım da yapıyoruz ve böylece hasta verem tedavisi sırasında yaşadığı ekonomik sıkıntıları, maliyet problemlerini çözüyor ve huzurlu bir şekilde tedavisini sürdürüyor. Tabii hemen söylemek lazım, verem tedavisinin bütün ilaçları ücretsizdir. Sağlık Bakanlığı yıllık olarak alır, ihtiyaç olunca gene alır. Verem dispanserlerde bunu hastalara düzenli şekilde verirler ve bu şekilde tedavileri tamamlarız. Tüberkülozu tanı koyduk, tedavi ettik. Başka ne yapabiliriz? Hastayı bulduğumuz anda hastayla aynı ortamı paylaşan, aynı havayı paylaşan ev halkını, iş yerindeki insanları ya da kapalı ortamda beraber bulunduğu insanları, yani temaslıları buluruz, onları muayene ederiz. Hasta olursa tedavi ederiz, hasta olmazsa koruyucu tedavi veririz. Onlar aynı zamanda bizden, yani verem savaş dispanserlerinden veremin nasıl bulaştığını, nasıl tedavi edildiğini öğrenirler. Onların hayatları içinde pozitif, olumlu bir katkı olur, hastaya da destek olurlar. Bütün bu program Türkiye çapında yaklaşık 180'e yakın verem dispanserimiz var.
Her ilde bir tane var. Ama mesela bazı illerde İstanbul'da 27 tane var, Ankara'da 5 tane var, İzmir'de 9 tane var. Yani ildeki verem hastası sayısına ve nüfusa göre bu sayılar artabiliyor. Bu verem savaş dispanserleri ülkenin her yerinde röntgen imkanları olan, laboratuvar imkanları olan, bu konuda eğitimli doktorların olduğu kurumlar. Türkiye için çok saygın kurumlar. Gerçekten bu kurumlara rahatla başvurup veremle ilgili problemleri çözmede yardım alabilirsiniz. Sonuçta ikinci Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına giriyoruz. Bir yüzyılda ne yaptık derseniz, bir yüzyılda çok başarılı işler yaptık. Cumhuriyet'in en yoksul olduğu günde, en imkansızlıkların olduğu günde sanatoryumlar, dispanserler, verem savaş dernekleri devreye girdi. Sivil toplum kuruluşları devreye girdi. Hükümet, devlet sivil toplum kuruluşlarıyla beraber çalıştı, onlara destek verdi. Ve Türkiye'de, bütün ülkede hem verem yatakları hem verem dispanserleri hızla kuruldu. İlaç tedavileri, BCG aşı kampanyaları, röntgen taramaları ve daha sonra da düzenli işleyen dispanser faaliyetleriyle ülkemizde veremi çok hızla düşürdük. Bugün dünya ölçeğinde çok başarılı bir konumdayız. Ama dediğim gibi başta da bu verem uzun soluklu, sürekli bir mücadele gerektiriyor. Türkiye mücadeleyi yürütüyor ve bu mücadelenin önümüzdeki dönemde yürütülmesi gerekir. Yaklaşık Türkiye'deki hasta sayısı 100 binde 10-11 civarında. Mesela karşılaştırmak için söyleyeyim. Güneydoğu Asya'da, Filipinler'de, Endonezya'da, Afrika Sahra Güney'inde 100 binde 300'ün üstünde bu rakam. Türkiye gerçekten çok iyi bir konumda. Bu konumunu sürdürmesi, hasta sayısını ve hastalık oranlarını düşürmesi, daha başarılı olması mümkün. Bunu da sürekli bir mücadeleyle yapacağız.